To the limit.
Arkadaşlar merhabalar. dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinin üçüncüsünde havuz problemleriyle ilgili bir tane beş soruluk bir testimiz var arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Sayfa elli ikideyiz. Boş bir havuzu A musluğu on iki saatte, B musluğu altmış saatte doldurmaktadır. Bak ikisi de dolduruyor arkadaşlar. O zaman şöyle bir havuz çizecek olursam, şöyle bir havuz çizecek olursam ne olacak? Kapasitesine on iki ve altmış en küçük nerede eşitlenir? altmışta eşitlenir. Dolayısıyla bu havuzun kapasitesine altmış x diyelim. Şurası A musluğu, şurası da B musluğu. İkisi de dolduracağından dolayı arkadaşlar. Tamam. Şimdi altmış bölü on ikiden ne olacak? beş olacak. Yani A bir saatte beş x birimlik ne yapacak? Doldurmuş olacak arkadaşlar. B de altmış bölü altmıştan bir. Yani bir x doldurmuş olacak. A ve B muslukları aynı anda birlikte açıldıktan beş saat sonra havuzun kaçta kaçı boştur diyor. Şimdi bunlar birlikte çalışacağı için ne yapacağım? İkisini de, ikisi de doldurduğumdan dolayı toplayacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bak kaçta kaçıdır diyor ya, o zaman kesir çizgimi çektim. Tamamını ne yaptım? Kapasitenin tamamını payda kısmına yazacağım arkadaşlar. altmış x. Bunlar şimdi bir, bir saatte altı x birimlik ne yapacaklar? Doldurmuş olacaklar. Değil mi? Aynı anda açıldıktan beş saat sonra. E beş saat sonra arkadaşlar bunu beş ile çarpmam gerekmez mi? Çünkü bir saatte altı x dolduruyorsa beş saatte beş çarpı altı x'ten otuz x doldurmuş olacaklar. otuz x bölü altmış x. X'ler birbirini götürdü. Bakın otuzda altmışla sadeleştirdiğim zaman bir bölü ikisi ne olacak? Ben şu anda neyi buldum arkadaşlar? Dolu kısmını buldum. Benden boş kısmını istiyor. bir bölü ikisi doluysa bir bölü ikisi de zaten boş olmuş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. ikiye bakalım şimdi. Boş bir havuzu A musluğu sekiz saatte, B musluğu on altı saatte doldururken havuzun altında bulunan C musluğu dolu havuzu T saatte boşaltmaktadır. İkisi dolduruyor, bir tanesi boşaltıyor. Şöyle yapalım. Evet. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Havuzun dibinde bir de C musluğu varmış arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Şimdi biz C musluğunun kapa şey kaç saatte boşalttığını bilmiyoruz ya. Tamam. O yüzden şimdi şöyle diyelim. sekizde on altı normal şartlar altında arkadaşlar e, nerede eşitlenir? otuz ikide eşitlenir, değil mi? O yüzden bunun kapasitesine, havuzun kapasitesine şimdilik bir otuz iki x diyelim. otuz iki bölü sekizden A musluğu ne olacak arkadaşlar? Bir saatte dört x dolduracak. otuz iki bölü on altıdan B musluğu da bir saatte iki x dolduracak arkadaşlar. Şimdi C'nin kapasitesini şu anda bilmiyorum. Bak tahmin etmeye çalışacağız. Bu üç musluk aynı anda açıldıktan altı saat sonra havuz tam olarak dolduğuna göre diyor. Şimdi arkadaşlar bak bir saatte ne kadar dolar? Bak şurada ikisi doldurmuyor mu? dört x artı iki x'ten altı x. altı x. Ben şimdi altı ile çarpacağım. Bak hatta şu boşaltacak değil mi? Şu boşaltacak.
Şimdi şöyle diyelim. Bak A ve B dolduracak ya. dört x artı iki x'ten altı x. C musluğu boşaltacak. Ne kadar boşalttığını bilmiyorum şu anda. O yüzden soru işareti. Bunlar birlikte altı saat çalışacaklar ve havuz tam olarak dolacak. E havuzun dolması arkadaşlar otuz iki x değil mi? otuz iki x. otuz iki x'te bunlar ne olacak? Halletmiş olacaklar arkadaşlar. E sadeleştirmeleri yapalım. iki ile sadeleştirirsem, iki ile sadeleştirirsem üç, iki ile sadeleştirirsem bak burası on altı. Şimdi burada dağıtacak olursam on sekiz x eksi üç soru işareti eşittir on altı x oldu. Buradan arkadaşlar bunu diğer tarafa atarsam bunu da bu tarafa iki x eşittir üç soru işareti. Her tarafı üçe bölecek olursam da soru işaretine bakın soru işaretine iki x bölü üç olarak bulmuş olurum. Bak bu iki x bölü üçmüş. Bunu anladık. Tamam. Yani bir saatte iki x bölü üç litre boşaltıyor. Böyle düşün. Şimdi T değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bak ben T değerini normalde nasıl buluyorum? Bak saati bulmak için bak otuz ikiyi dörde böldüğüm zaman sekizi vermiyor mu? otuz ikiyi ikiye böldüğüm zaman bak buradaki on altıyı vermiyor mu? O zaman benzer şekilde otuz ikiyi iki x bölü üçü böldüğüm zaman saati bulmuş olurum. Yani otuz iki x'i iki x bölü üçe bölmem gerekiyor arkadaşlar. E birincisini aynen yazıyorum şunu. otuz iki x'i. İkincisini yani şunu ters çevirip de çarpıyorum. Şöyle. X'ler birbirine götürdü. otuz ikiyi ikiye bölersem on altı. on altı ile de üçü çarparsam ne olacak arkadaşlar? kırk sekiz saatte e, boşaltmış olacak. Değil mi? Doğru cevabımız bakın E şık. Buna bir atalım yıldız. üçe bakalım şimdi. A musluğu boş bir havuzun yarısını on sekiz saatte. Ya şimdi yarısını on sekiz saatte dolduruyorsa o zaman ne olacak arkadaşlar? Şöyle tamamını otuz altı saatte, değil mi? otuz altı saatte. B musluğu ise aynı havuzun üçte birini yirmi saatte doldurmaktadır. Ya üçte birini yirmi saatte dolduracaksa üçte üçünü yani tamamını, yani bir, bir parçayı düşün şimdi. Bir parçasını yirmi saatte dolduruyor. üç parçasını kaç saatte doldurur? altmış saatte değil mi? Hemen böyle yapalım. Yine şurada arkadaşlar tamamını diyelim. Buraya da ne diyeceğiz? altmış saatte diyeceğiz. Tamam. Buna göre A musluğundan birim zamanda akan su miktarı yüzde yirmi artırılırken. Şimdi önce şurayı bir halledelim arkadaşlar. Bak. Ee, ne olacak? A ve B musluğu diyeceğiz şuraya. A ve B musluğu diyeceğiz. Şimdi otuz altı tamamını otuz altı ikisini de tamamı yaptım ya. otuz altı ve altmışı kıyaslaması şimdi daha kolay olur. Şimdi otuz altı ve altmış kaçta eşitlenir arkadaşlar? Hı? yüz seksende. Dolayısıyla bunun kapasitesine yüz seksen x diyelim. yüz sekseni otuz altıya bölersem beş olacak. A demek ki bir saatte beş x birim dolduracak. B de yüz seksen bölü altmıştan üç x. Ne olacak arkadaşlar? Doldurmuş olacak. Tamam.
Şimdi ne diyor? A musluğundan birim zamanda akan su miktarı yüzde yirmi artırılırken artıralım. yüzde yirmi artıracağız. Bak yüzde yirmi e, artırmak demek ne demek? beş x var. Sonra beş x'in yüzde yirmisi. yüzde yirmisi böyle değil mi arkadaşlar? Artırma dediği için bak burada toplama yaptım. B musluğundan birim zamanda akan su miktarı da yüzde elli azaltılırsa. E şimdi bu yüzde elli azaltılırsa yarı yarıya düşmeyecek mi? üç x. E yarıya düştüğü zaman da zaten ne olacak arkadaşlar? üç x bölü iki olmuş olacak. Tamam. A ve B muslukları birlikte bu havuzu kaç saatte doldurur? Şimdi şurayı bir hesaplayalım. Bak e, yirmiye bölersem bir, yüzü yirmiye bölersem beş. beşte de beşi sadeleştirirsem bir. bir x. beş x burada, bir x de buradan geliyor. Burası artık altı x oldu. Diğeri de üç x bölü iki. Şimdi birlikte diyor ya arkadaşlar. O zaman ne oldu? Yeni kapasiteler altı x ile üç x bölü iki oldu. Birlikte dediği için bunları toplamam lazım. Çünkü ikisi de dolduruyor. O yüzden bak paydalarını eşitlersem bunların altı kere iki on iki, üç daha on beş x. on beş x bölü iki bir saatte. Tamamına kadar yüz seksen x. yüz seksen x'i on beş x bölü ikiye bölmem lazım. Tamamının kaç saatte e, dolacağını bulmak için. E, birincisini yine yani şunu aynen yazıyorum. İkincisini yani şunu ters çevirip çarpıyorum. X'ler birbirine götürdü arkadaşlar. yüz sekseni on beşe bölersem on iki, on iki ile de ikiyi çarparsam ikisi birlikte bu işi yirmi dört saatte hallediyorlarmış. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Buna da atalım bir yıldız. dörde bakalım şimdi. Aşağıda verilen görselde birinci deponun hacminin ikinci deponun hacmine oranı dört bölü beştir. Yani ben buna dört V diyecek olursam ikinci depoya da beş V demem lazım. Tamam, devam edelim bir. A musluğu birinci depoyu tek başına on iki saatte doldururken deponun altında bulunan B musluğu şu birinci depoyu tek başına on altı saatte boşaltmaktadır. Bak ikisi de birinci depodan bahsediyor. O yüzden bak biz normal şartlar altında ne deriz? on iki ile on altı kaçta eşitlenir? kırk sekizde eşitlenir. kırk sekizin katı olur değil mi? Yani ben buna kırk sekiz V diyecek olursam A ne olacak arkadaşlar? kırk sekiz bölü on ikiden dört V olacak. Yani bir saatte dört V kadar su dolduracak. B musluğu da boşaltacağı için kırk sekiz bölü on altıdan bunun bir saatte boşaltacağı da arkadaşlar üç V kadar olmalı. E şimdi bak birinci deponun hacminin ikinci deponun hacmine oranı dört bölü beş değil mi? Ben birinci deponun hacmini ne dedim? kırk sekiz dedim. E dört ile neyi çarparsam kırk sekiz olur? on iki. O zaman paydayı da aynı sayıyla çarpmam lazım. Dolayısıyla beş ile on ikiyi çarparsam bunun kapasitesi de altmış V olmuş olacak. Gerçekten de sen zaten kırk sekiz V'yi altmış V'ye böldüğün zaman yine dört bölü beş oranını elde etmiş olacağız. Şimdi devam edelim. Buna göre musluklar aynı anda açılarak ikinci depo tam olarak dolduğu anda birinci deponun kaçta kaçı boştur diyor. Şimdi arkadaşlar ikinci depo ne zaman tam olarak dolar? Bak şimdi ikinci depoyu hangi musluk dolduruyor? B musluğu dolduruyor. Bak B musluğu birinci depoyu boşaltıyor ama ikinci depoyu dolduruyor. Değil mi? Peki ne kadarlık bir e, su akıtıyor arkadaşlar? üç V. Bak bir saatte üç V. E, toplamda altmış V var.
üç V'lik hızla ne olacak arkadaşlar? altmış bölü üçten yirmi saatte burası dolar. Şurası kaç saatte? yirmi saatte dolar. Bu süre zarfında diyor. Bu süre zarfında birinci deponun kaçta kaçı boştur diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar birinci depoyu bir saatte dört V'ye boşaltıyor. üç V, dört V dolduruyor. üç V'ye boşaltıyor. dört V eksi üç V'den bir saatte V dolar. E yirmi saat birlikte çalışacaklar. O zaman ne olacak? yirmi V dolmuş olur. Şimdi kaçta kaçı diyor ya, o zaman payda kısmına ne yapacağım? Tamamını yazacağım arkadaşlar. V'ler birbirini götürür. dört ile sadeleştirirsem beş, dört ile sadeleştirirsem on iki. Bu nedir? beş bölü on ikisi dolu. Bizden ne istiyor? Boş olanı istiyor. beş bölü on ikisi doluysa yedi bölü on ikisi de ne olacak arkadaşlar? Boş olmuş olacak. Tamam. Doğru cevabımız bakın C şık. Buna da atalım bir yıldız. Ve gelelim beşinci ve son sorumuza. Aşağıda verilen görselde tamamen boş olan bir, iki ve üç nolu kapların hacimleri sırasıyla iki V, dört V ve sekiz V'dir. Bakın şu iki V'ymiş, şu dört V'ymiş, bu da sekiz V'ymiş. Tamam. A musluğu birinci kabı tek başına sekiz saatte. B musluğu ise ikinci kabı tek başına kırk sekiz saatte doldurmaktadır diyor. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Bak rasyonel ifadelere girmemek için A musluğu birinci kabı tek başına sekiz saatte diyor ya. Bak ben A musluğuna bir saatte V doldursa desem ne olacak arkadaşlar? Bunun kapasitesi tamamı sekiz V olsun ki sekiz bölü birden sekiz gelsin. Şimdi bak ben ilk başta iki V'ydi. Şimdi sekiz V yaptım ya. Yani dört katına çıkardım. O zaman diğerlerinde ne yapmam lazım? dört katına çıkarmam lazım. Bu neydi zaten? İkincisi dörttü. dört katına çıkartırsam on altı V olacak. En sonuncusu sekiz V idi. dört katına çıkartırsam otuz iki V olacak. Tamam. Şimdi tamam, birinci kabı tek başına sekiz saatte hallettim ama B musluğu ise ikinci kabı tek başına kırk sekiz saatte diyor ya arkadaşlar. E, o zaman bak şimdi burada ne oldu? E, burada bir rasyonel ifadeye girmiş oluyoruz. Bak rasyonel ifadeye girmiş oluyoruz. Nasıl? Bak ben şimdi buna V demiş olsam bunun ne olması lazımdı? kırk sekiz olması lazım ya kırk sekiz saatte boşaltması için. Öyle değil mi? kırk sekiz bölü V'de e, ne gelecek? kırk sekiz gelsin diye arkadaşlar. O zaman bak ilk başta az önce neydi? on altı idi. Ben ne yaptım? üç katına üç ile çarptım. Dolayısıyla bunu da üç ile çarpacağım. üç ile çarparsam ne olacak? yirmi dört V olacak. Bunu da üç ile çarparsam doksan altı V olacak. Bak ayarlamayı nasıl yapıyoruz? Gördün mü? doksan altı V olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım. Birincisi tek başına sekiz saatte olacaktı ya. yirmi dört bölü sekizden üç. Demek ki şimdi bunun kapasitesi ne oldu arkadaşlar? üç V olmuş oldu. Tamam. Bak B musluğu da gerçekten kırk sekiz bölü bir, kırk sekizden bir oldu. Değil mi? bir V. Anlaştık. Şimdi buna göre A ve B muslukları aynı anda açıldıktan yirmi sekiz saat sonra diyor. Tamam. Üçüncü kapın kaçta kaçı dolmuş olur diyor. Şimdi arkadaşlar Ee, bu ne kadar açık olacak? Bak e, yirmi sekiz saat. E şimdi bak bu yirmi sekiz saatte ne olacak arkadaşlar? yirmi sekiz çarpı üç V'den seksen dört V doldurmuş olacak. Değil mi? İkinci musluk da, ikinci musluk da yirmi sekiz saatte, bak bir saatte V yapıyor ya. yirmi sekiz saatte yirmi sekiz V kadar su akıtmış olacak. İkisi toplam ne kadar? on iki, sekiz, on, on bir. yüz on iki V kadar ne olacak arkadaşlar? Su doldurmuş olacaklar. Şimdi bak şu birincinin, şunun, bak şunun ve şunun kapasitesi zaten kırk sekiz artı yirmi dörtten yetmiş iki V olacak. Doğru mudur? yetmiş iki V olmuş olacak. Anlaştık. Aman nereye gidiyorsun? Heh. yetmiş iki V olacak arkadaşlar. E bunlar yüz on iki V doldurdular. Aralarındaki fark ne? kırk. kırk V. Yani demek ki ne anlama geliyor arkadaşlar? Çünkü birinci ve ikincinin alabileceği toplam kapasite yetmiş iki V. E, A ve B musluklarından yirmi sekiz saatte yüz on iki V'lik bir kısım oldu. Demek ki taşan miktarlar nereye düştü? Bakın buraya düşmüş oldu. Anlaştık mı? Ne kadar düşmüş oldu buraya? kırk V düşmüş oldu. Yani kırk V'si dolu olmuş oldu. Üçüncü kabın kaçta kaçı dolmuş olur diyor. Bakın kaçta kaçı dediği için toplam kapasiteyi paydaya yazıyorum. Kaç, kaç, ne kadar taştı arkadaşlar? A ve birinci ve ikinci kaptan kırk V taştı. Demek ki o kadar da dolmuş oldu. Taşan miktarlarla doluyor çünkü. V'ler birbirini götürdü. dört ile sadeleştirirsem on. dört ile sadeleştirirsem ne olacak arkadaşlar? yirmi dört. Bir daha ikiye bölerim beş. Bir daha ikiye bölersem on iki. Demek ki cevabımız beş bölü on iki gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Buna da yıldız atıyorum. Bu da güzel soru. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.